Didim Akbük abs Emlak ailesi olarak sevgiler, selamlar sunuyoruz efendim. Bugün çok güzel bir portföyle tekrardan yeniden karşınızdayız. Arkamda görmüş olduğunuz gibi güzel bir siteye konuk oluyoruz. Kompleks bir sitedir burası. Yüzme havuzumuz mevcut. Onun haricinde burada daireler ve dubleks daireler mevcut. Manzarayı soracak olursanız manzara Lebiderya mükemmel bir manzaraya sahip efendim. Eminim şu anda beni izleyenler merak ediyorlar. Ev turu atmak için. Hep birlikte yavaş yavaş öncelikle bahçeyi göreceğiz. Ardından dairemize doğru devam edeceğiz. Buyurun öncelikle şöyle etrafı dolaşalım. Evet efendim, tekrardan selamlar. Evimize hoş geldiniz. Hemen sizi böyle alacağım. Hiç kapıda bırakmayayım. Evimizden kapıdan içeriye giriş yaptık. Hemen sizi buradan alt kattaki yatak odamıza getireceğim. Görmüş olduğunuz gibi yatak odamızdaki ferahlığı, genişliği algılayabilirsiniz. Konsolu, dolapları, yatağı, onun haricinde boyutları büyük olmasına rağmen yine de boş alan burada görmüş olduğunuz gibi mevcut. Buradan ortak kullanım alanı olan balkonumuza hemen çıkış yapabiliyoruz. İsterseniz hep birlikte hemen bir çıkış yapalım. Buradan hem bu odadan çıkış yapabiliyoruz hem de salona geçiş yapabiliyorsunuz. Buranın bir de öyle bir güzelliği var. Hemen böyle geçtiğimizde görmüş olduğunuz gibi alan burada genişliyor ve güzelleşiyor. Bölgesel olarak deniz manzarasına buradan baktığımızda hakimiz efendim. Görmüş olduğunuz gibi manzara mükemmel. Lebiderya, orman ve denizin buluştuğu çok iyi bir konumda. Onun haricinde buradan yine ön cepheye hakimiz. Ön cephede de yüzme havuzumuzu görüyoruz. Yüzme havuzu ve çocuk yüzme havuzu da önümüzde kalmış oluyor. Şimdi hep birlikte buradan sizi salona alacağım. Salon ve mutfak.
Aynı zamanda. Hep birlikte salonumuzu gezmeye başlayacağız. Salonun ardından tabii ki üst kata çıkacağız. Burası dubleks 3+1 banyolu, çift banyolu, çift tuvaletli güzel bir daire. Efendim görmüş olduğunuz gibi alan çok güzel ve geniş. Bu alanı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bu eşyaları kullanabilirsiniz. Burası eşyalı olarak satıştadır bu arada. Dilerseniz Eda Hanım biz bu eşyaları kullanmayız. Gönlümüzce dayayacağız, döşeyeceğiz. Siz bilirsiniz. Bunda da tercih sizindir efendim. Manzara istiyorsanız, kompleks olsun, güvenlik olsun derseniz efendim bu daire, bu dubleks daire tam size göre. Şimdi buradan hemen yavaş yavaş ilerlediğimizde mutfağa doğru döneceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir barımız var. Salonu ve mutfağı aslında bir nevi birbirinden ayırmış efendim. Onun haricinde detaylı temizlik yapılmış. Buzdolabımızın malzemeleri de burada temizlenmiş ve kalmış. Bir evde olması gereken elektronik aletlerden tutun her şey mevcut. Ekstra olarak buranın bir güzel tarafı da bu camdan baktığınızda yine kısmi olarak deniz manzarasına hakimsiniz. Yani güzel yemekler yaparken buradan manzaranın keyfini de tadını da çıkartabileceksiniz. Şimdi hep birlikte buradan çıkalım. Alt katımızda kullanım için hazırlanmış ekstra bir lavabomuz, tuvaletimiz ve çamaşır makinemiz de burada mevcut. Alt katta banyo yok efendim, görmüş olduğunuz gibi. Buradan hemen dilerseniz yukarıya devam edelim. Üst kata çıkalım hep birlikte. Efendim merdivenlerden yukarıya doğru çıktığımızda üst katımızda iki tane daha oda karşıladı bizi. Odalar çok güzel, güzel, ferah ve iyi bir genişliği var. Hemen buradan bir küçük odamıza geçiş yapalım. Tavan ahşap, tavanlarına bayılıyorum buranın. Ekstra olarak da her katta dilediğiniz kadar balkon alanınız var. İster üst katta oturursunuz, ister aşağıdaki balkonunuzda oturursunuz. Hemen buradan size balkonu göstermek istiyorum. Buradan çıktığımızda mükemmel bir doğa manzaramız var. Doğaya buradan hakimiz. Onun haricinde bu bölgede depolama yapmak için işte kiler tarzında hanımefendiler hep isterler ve merak ederler. Burada da bir ufacık da olsa güzel bir saklama ve kiler alanımız görmüş olduğunuz gibi mevcut. Kullanışlı bir de genişliği var efendim.
Buradan aynı aşağıdaki gibi yatak odasından çıkıp salona girmiştik. Burada da bir diğer odaya geçiş yapabiliyoruz. Ortak kullanımlı bir balkon efendim. Ekstra olarak görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir genişliğimiz var. Ferah, tavan yüksek. Alışılagelmiş olduğumuz çatı katlarından daha yüksek ve aydınlık efendim görmüş olduğunuz gibi. Velhasıl şimdi ortak kullanımlı banyo ve lavabomuzu da hep birlikte gezelim. Ardından yavaş yavaş size sunumu yapacağız ve veda edeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere burada ortak kullanımlı banyomuz ve tuvaletimiz mevcut. Evimizde herhangi bir masraf yoktur. Masraf olmadığı için dilediğinizce, gönlünüzce hemen alıp yerleşip eşyalarınızla kullanıma başlayabileceksiniz. Şimdi dilerseniz hep birlikte aşağıya inelim. Öncelikle bir evimizi tekrar son kez bir daha turlayalım. Aşağı inelim ve aşağıda buluşalım. Evet efendim, evimizi gezdik, gördük. Görmüş olduğunuz gibi arkamda da tamamen denize nazır, lebi derya, mükemmel manzara, doğa manzarası ve deniz manzarasının buluştuğu eşsiz bir komplekse konuk olduk. 3+1 dubleks bu güzel dairemiz eşyaları ile birlikte satışa sunulmuştur. Eğer ilgilenirseniz aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilir. Detaylar için bizlerden bilgi alabilirsiniz. Ekstra olarak merak ettiğiniz her şey için kanalımızda yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Onun haricinde beğenen elleriniz dert görmesin. Sevgiyle kalın. Yeni bir çekimde görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.